Yine size analizlerde bulunacağız. Mehdi şu anda faaliyet yapıyor. Bu faaliyeti nasıl fark edeceğiz? Veyahut da nasıl tespit edeceğiz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadisleri. Çünkü onun hayatı, yaşamı hadislerde geçiyor. Veyahut da diğer kutsal kitaplardaki rivayetler. Şimdi birebir hadislere baktığımız zaman böyle bir karakter görünmüyor dünyada. Çünkü oluşan durumlar birebir cereyan etmiyor. Mesele de burada. Yani hadislerin bahsettiği durum birebir dünyada yaşanmıyor. Hadis diyor ki şu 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 şartlar oluşacak, ancak dünyaya baktığımız zaman hadisin bahsettiği şartlar oluşmuyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haşa kella burada fazla bir şey de yapmadı. Yani hadisi rivayet edenler de yanlış yapmadı. Peki buradaki ayrıntı ne? Mehdi'nin karakterinden geliyor. Yani Allah Mehdi'yi o kadar seviyor ki sadece ona iman edenler, yani Allah'a iman edenler Mehdi'yi bulsun, fark etsin. Veyahut da sadece bu ahir zamanda, yani Deccallerin, Sufyanların cirit attığı bu zamanda belirginleşen insanlar Mehdi fark etsin. Kehf suresi 99. ayette olduğu gibi o gün biz onları bırakırız, dalga dalga birbirlerine karışırlar. Yani bu karmaşık durumda belirginleşen insanlar sadece Mehdi bulsun, fark etsin. Peki bunu nasıl yapacağız? Kur'an-ı Kerim'deki ayetler sayesinde. Yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri nasıl tespit edeceğiz? Size bu videoda onu aktaracağız. Yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri öyle bir analiz etmemiz gerekiyor ki Mehdi'nin hayatı, yaşamı, ailesi, harekat yöntemi veyahut da düşmanları, bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçsin. Hadis inkarcılara baktığımız zaman doğru söylüyor mesela hadis inkarcıları. Mehdi veyahut da Deccal Kur'an'da geçmez diyorlar. Hadislere de bakılmaz. Bu onların doğru söylediğidir. Ama mesele de orada. Hadislerde geçer ve Kur'an'da da sadece Allah'a mutlak olarak iman etmiş olanlar. Bak, mutlak iman. Yani kalbiyle iman etmiş olanlar Mehdi'yi Kur'an-ı Kerim'de görebilir. Deccal olaylarını Kur'an-ı Kerim'de fark edebilir. Buradaki detay burada. Yani sen sabahtan akşama kadar namaz kılabilirsin, oruç tutabilirsin veyahut da bir cemaatte, bir tarikatta yükselebildiğin kadar. Lider de olabilirsin, fark etmiyor. Yani Alparslan Kuytul gibi fark etmiyor. Ama bunlar ne diyor? Mehdi bu zamanda daha çıkmaz diyor. Ahir zaman daha başlamadı diyor. Bak burada mutlak iman devreye giriyor. Demek ki bunlar ya mutlak iman etmemiş Allah'a ya da analiz yetenekleri çok çok aşağıda. İki seviyeden biri. İki seviyede de şu sonuç ortaya çıkıyor. Bunların arkasına bile namaz kılınmaz.
Çünkü analiz yeteneği olmayan bir insan seni Deccal'e bağlatırabilir veyahut da seni kötü karakterlere bağlattırabilir. Ancak analiz yeteneği olan insanlar bu zamanda, yani ahir zamanda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bahsettiği şeyleri bu zamana göre uyarlar. Yani peygamber kendi zamanına göre dişini misvak ile temizliyordu. Bak buradaki sünnet diş temizlemektir. Sen bu zamanda diyorsun ki ben bir misvak bulacağım, o misvağı dişime süreceğim, sünnettir ve diş de temizlenir. Yok, böyle temizlenmez. Ve yaptığın hareket de güzel bir hareket değil. Peygamberin sünneti diş temizlemektir. Kendi zamanına göre, bu zamana göre şekerli gıdalar çok fazla oluştu. Diş hastalıkları geçmiş zamana göre 5 kat, 6 kat, belki 10 kat ileri seviyeye yükseldi. Yani sen sadece diş macunu veya da diş fırçasıyla ancak bu şekilde dişlerine bakabilirsin. Bir insanın sağlığına birebir zarar vermesi günahtır. Yani birebir sen diyeceksin ki ben bir tane misvak odun bulacağım, dişlerim düzelecek. Bu aslında birebir günah işlediğin de alametidir. Aklı seviyesi düşük, aklı kıt olan bir insan. Yani analiz yeteneği olmayan. Yani az önce bahsettiğimiz gibi Mehdi veyahut da Deccal hadisini birebir anlatan insanlar veyahut da bu zamanda daha ortaya çıkmaz diyenler analiz yetenekleri olmayan insanlardı. Yani bunların arkasında namaz ben olsam kılmam. Artık size tabi. Kur'an-ı Kerim'de Mehdi'yi nasıl fark edebiliriz? Size cümle anahtarlarını vereceğiz. 1. Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değildir. 2. Kur'an-ı Kerim böyle olayları veyahut da şeyleri birebir senin önüne atacak. Sen hiç bir şey yapmadan onları fark edecek değilsin. Bir şeyleri araştırman gerekir. Çabalaman gerekir. Bu Allah'tan geliyor. Çünkü bu dünya veyahut da bu imtihan bunun için var. Şuara suresi 170. ayet. Bunun üzerine onu ve ehlini tamamını kurtardık. Şimdi bu ayette güzel detaylar var. Mehdi veyahut da Deccal hadislerini Kur'an-ı Kerim'e nasıl bağlattıracağız? İşte bu ayet sayesinde. Bu ayet kilit ayetidir. Yani bir yere gireceksin. Kapı kilitliyse ilk önce kilidi bulacaksın. Bu ayet kilittir. Mehdi veyahut da Deccal hadisini Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet sayesinde analiz edeceğiz. Bunun üzerine onu ve ehlini, yani ailesini tamamen kurtardık, tamamını kurtardık. Yani Hazreti Lut'tan bahsediyor. Hazreti Lut Allah'a dua ediyor. Duası kabul oluyor ve o kavimden çıkıyor. Kurtuluyor. Ayette ne geçiyor? Biz de onu kurtardık ve ailesini tamamen, tamamen kelimesi geçiyor. Yani bu tamamen ifadesinde eşi de var, çocuğu da var, torunları da olsa torunları da var. Çünkü ailesinden bahsediyor. Şimdi sonraki ayete baktığımız zaman Geride kalanlardan yaşlı bir kadın hariç. Allah başta diyor ki biz onun ailesinin tamamını kurtardık diyor. Ama sonraki ayette diyor ki yalnız yaşlı bir kadın hariç. Yani Hazreti Lut'un eşi. İşte Mehdi ve Hazreti Deccal hadislerini nasıl Kur'an-ı Kerim'e uygulatacağız bu ayet sayesinde. Bu ayette ilk önce diyor ki kesinleşen bir durum var ve ondan sonra bu bilgi gelmezse sen bu bilgiyi göremezsin. Ancak bilgi geldikten sonra, yani ayet geldikten sonra biz anlıyoruz ki Hazreti Lut'un eşi de onun ailesinden değil. Tıpkı Nuh Aleyhisselam'ın çocuğunda olduğu gibi. Şimdi bu ayetin analizi kilit noktadır. Kilit nokta ise budur. Bir ayet var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyor. Veyahut da Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor. Tamam. Biz ayetleri analiz ediyoruz. Diyor ki ya sen nasıl analiz ediyorsun? Bu ayete göre bu hüküm peygambere gelmiş. Veyahut da Musa döneminde gelmiş. E sen Mehdi üzerine nasıl analiz ediyorsun? Ama sonraki ayete baktığımız zaman tamam da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında böyle bir şey oluşmadı. Demek ki Kur'an-ı Kerim bir bütünseldir. Sen bütünselliği bulamıyorsun. Fark edemiyorsun. Az önceki Lut Aleyhisselam'ın eşinde ilgili ayette olduğu gibi. Başta Allah diyor ki biz onun ailesini tamamen kurtardık. Tamamen ifadesi kullandı. Sonraki ayette diyor ki yaşlı bir kadın hariç. Yani Hazreti Lut'un eşi. Yani bir Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetten hüküm çıkaramazsın. Bu durum bu ayet indirildiyse sadece peygamber zamanında peygamber için indirilmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'e iftira atan, Allah'a iftira atan bir zihniyet. Çünkü Kur'an bütünseldir. Bu ayetin farklı bir tecellisi başka bir ayette ortaya çıkıyor ve o ayetin analizi de günümüz dünyasında, yani ahir zamanın dünyasında Mehdi ile Deccal arasındaki olayların fark edilmesinde ortaya çıkıyor. Yani bir ayete bakılarak Mehdi'yi göremezsin. Deccal'i fark edemezsin. Kilit nokta budur. Biz diyoruz ki Mehdi bir dabbedir. Yahu sen ne anlatıyorsun? Dabbe demek hadislerde geçiyor. Kuyruğu olacak, bilmem ne olacak. Ayet de şey demiyor. Ayette Dabbe'nin Mehdi olduğunu söylemiyor. Tefsirde de bakıyoruz öyle bir şey yok. Ama az önce bahsettiğimiz ayette Hazreti Lut ve eşi ayeti. Tamam da bir ayette bakmayacaksın ki Kur'an-ı Kerim bir bütünseldir. Sen diğer ayetlere bakacaksın. Çünkü Dabbe'nin ayetinde ne diyor? O söz başlarına geldiği zaman, çattığı zaman o sözü kıyamet olarak adlandırırlar. Lan Dabbe'nin çıkacağı zaman da Müslüman olacaktır. Mümin de olacaktır, münafık da olacaktır, müşrik de olacaktır, kafir de olacaktır. Çünkü Dabbe damgalayacak. Demek ki güneşin batıdan doğmadan önceki hali, Dabbe'nin çıkması, hatta Yecüc ve Mecüc'ün önceden hali, çıkmadan önce.
Ve o söz başlarına geçtiği zaman, yani kimden bahsediyor? Üstün kılınmış nebilerden alınan sözden bahsediyor. Yani bir ayet sana başka bir ayetin cevabını verdi. Mehdi ve Deccal olaylarını bu şekilde fark edebilirsin. Kilit nokta nedir? Kur'an bütünseldir. Sen bir ayete göre ya Resul demek peygamber demekmiş. O ayetler de sadece peygambere indirildi. Defol git. Yasin suresindeki elçiler kim o zaman? Resuller kim? İsa Aleyhisselam'ın havarileri peygamber miydi? Hazreti Yahya'yı çıkar. Geri kalanları. Tubba kavmindeki Resuller. Kaf suresine geçiyor. Veyahut da diğer surelerde de geçiyor. Bazı kavimlere çok fazla Resul geldi. Nuh Aleyhisselam'ın kavminde de Resuller var. Bunlar kim? Anlayamıyor, anlatamıyor çünkü zihin yok. Kur'an-ı Kerim'i bir bütünsel olarak bakamıyor. Bakamadığından kaynaklı. Analiz edemiyor. Sadece hadislere bakıyor. Hadislerden de anlaşılmıyor. Hadisler sadece üstü kapalı sana anlatıyor. Hadisler seni Kur'an'a yönlendiriyor. Sen de Kur'an-ı Kerim'i analiz etmen gerekiyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde analiz edersen bulursun Mehdi'yi, Deccal'i. Şuara suresine geçelim. 215. ayetin analizi. Yani Mehdi hadisini analiz edeceğiz. Mehdi'yi öyle bir olağan dışı karakter anlattılar ki Deccal'i. Göremiyorsun, fark edemiyorsun. İşte bu Deccal'e tabi 70 bin yobaz alim yüzünden. Veyahut da ilim seviyeleri düşük YouTube'da anlatıyor. Elhamdülillah biz de Mehdi'ye tabi olacağız. Defol git. Mehdi'ye tabi olacakmış. 215. ayet. Müminlere sana uyanlara kanatlarını indir. Peygamberden bahsediyor. Peki peygamberin kanatları mı var? Peygamberin kanatları mı var? Onu açıkla. Peygamber senin normal vücudu, insan vücuduydu. Yani bir kanat falan yok. Kur'an-ı Kerim'de sana bahsedilen kanat, yani şefkat merhametini. Kanat demek şefkat demek, merhamet demek. Sana uyanları şefkat göster, merhamet göster, destek ver. İşte bu ayetin analizi budur. Yani üstü kapalı analiz edeceksin. Birebir çıkmıyor. Hadislerde Mehdi'nin olağan dışı karakteri, Deccal'in olağan dışı karakteri birebir analiz etmeden birebir ortaya çıkmaz bu hadisler. Analiz etmen gerekiyor. Bu imtihana aykırı, bu Kur'an'a aykırı. İşte bu yüzden diyoruz. Kim dese ki Mehdi veyahut da Deccal olağan dışı bir karakterdir, bu Kur'an'a da iftira atmıştır. Çünkü Kur'an'da öyle bir şey yok. Kur'an'da diyor ki peygambere hitafen müminlerden sana uyanları kanatlarını indir. Kanat. Peygamberin kanatı mı var? Haşa ve kella. Normal insan vücudu. Orada şefkattan bahsediyor. Merhametten, destekten bahsediyor. Yani ayet soyut bir şekilde analiz edeceksin. Mehdi hadisleri veyahut da Deccal hadislerini de soyut bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e uyarlayarak analiz edeceksin.
Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'den Mehdi veyahut da Deccal'i fark edebilirsiniz. Veyahut da hadis inkarcılara gelelim. Mehdi İsrailiyattır. İsrailiyattan geldi bu bilgiler. Kur'an-ı Kerim'de açık açık Mehdi geçmez. Halbuki 197. ayet onları ifşa ediyor. 196. ayet. Şüphesiz bu öncekilerin kitaplarında da vardı. Yani Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi. Önceki kitaplarda da geçiyordu. Eğer Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi geçiyorsa peygamber de geçiyor. Peygamber geçiyorsa o zaman peygamberin söylediği hadisler de geçmesi gerekiyor. Yani Mehdi Deccal veyahut da ahir zaman hadisi. Tevrat'ta geçen Mehdi veyahut da Moşiyah veyahut da İncil'de geçen İsa Aleyhisselam hakkındaki rivayetler. O zaman doğru olma ihtimali yüksek. Yani Mehdi hadisleri İsrailiyattan bize geçmedi. Kur'an-ı Kerim onu sana açıklıyor. Sonraki ayet. İsrailoğulların bilginlerin onu bilmesi onlar için bir delil değil midir? Yani müşriklere söylüyor bunu. İsrailoğulları bunu biliyordu. Yani Yahudiler. Yani bahsettiğimiz gibi eğer Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'in indirilisi önceki kitaplarda bahsediyorsa ki bu ayetlerde bahsediliyor diyor. Yani sen bu ayetlere karşı çıkarsan kafir olursun. O zaman peygamberin de ismi geçmesi gerekiyor. Peygamberin ismi geçiyorsa o zaman peygamberin ümmetine ahir zamanda ümmetinde ortaya çıkacak Mehdi karakterin de önceki kitaplarda geçmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Sen fark edemiyorsun, bulamıyorsun. Sonra diyorsun ki ya biz hadislere güvenemeyiz. Hadisler İsrailiyattan geldi. Defol git. Analiz edemiyor Kur'an-ı Kerim'i. Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.